Kanal D'nin sevilen dizisi Eşref Rüya ikinci sezonuyla ekrana dönmeye hazırlanıyor.
Yayınlanan ilk tanıtım seyirciler arasında büyük merak uyandırdı. Çağatay Ulusoy'un canlandırdığı Eşref'le Demet Özdemir'in hayat verdiği Nisan, bu kez çok daha zorlu bir sınavdan geçecek gibi görünüyor. Tanıtımda ikilinin göz göze geldiği an, masaya bırakılan fotoğraf ve rüya gerçeği hikayenin bambaşka bir noktaya taşınacağının sinyalini verdi. Peki Nisan, sakladığı büyük sırrı Eşref'e nasıl açıklayacak? Sosyal medyada dizinin fanları bu soruya kilitlendi. İzleyiciler arasında Rüya aşkı yeniden alevlendirecek mi yoksa her şeyi karanlığa mı sürükleyecek tartışmaları başladı bile. Öte yandan Eşref'in çarpıcı gerçekler ortaya çıktığında nasıl bir tavır sergileyeceği de büyük merak konusu. Görünen o ki Eşref Rüya yeni sezonunda heyecanı daha da artıracak ve çarşamba akşamlarının vazgeçilmezi olmaya devam edecek.